Selamünaleyküm arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yine bir Antalya sıcağından herkese selamünaleyküm. Evet arkadaşlar, kuşlarımızı yine çıkardık. Yavrularımız yuvadan çıkmaya başladılar. Boz yavrularımız. Su koydum yine her zamanki gibi. Yıkansınlar. Hava çok sıcak arkadaşlar, inanılmaz. Heh. Tüydeler. Yani su koyuyoruz. Ertesi günü bitmiş oluyor arkadaşlar. on kiloluk su. O yüzden her gün böyle aralıklarla su koyuyoruz. Lan sen niye indin aşağı? Gel. Bana, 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 bana. Al, hadi git. Hadi. Ha. Koştur. Evet. Burada bir boz yavrumuz yine. Şurada yine bir cikciğimiz. Boz yavrumuz. Hadi bakayım. Oh. Bunları gördükçe insanın duşa giresi geliyor. Nasıl keyif yapıyorlar. Hı. Yıkanın, yıkanın. Hadi bakayım. Hava çok sıcak arkadaşlar. Her zamanki gibi. Formundan hiçbir şey kaybetmiyor güneş. Damızlıkları da çıkardık. Onlar da yıkandılar. Sonra bu tarafa geldik. Şimdi bunlar da yıkanıyor. Birazdan içeri alacağım. Çünkü çok sıcak. Dayanılacak gibi değil. Ben de eve geçeceğim. Mirocu mutlu. O da inşaattan çıktı herhalde, gidiyor. Arkadaşlar bol bol su koyun. Bol bol yıkansınlar. Tüy zamanı. Hem tüyü çabuk atlatırlar, hem de nefes darlığı yaşamazlar. Çünkü tüy zamanı o tüyün tozları rahatsız ediyor hayvanları. O yüzden bol bol su koyun. Bak iki gündür yıkanıyorlar. Suyun rengi bile beyazlaştı. Simsiyah bir su oluyordu. Toz renginde. Bugün öyle değil. Evet, cik cik yavrumuz.
Allah'tan yuvanın üstünde ağaç var arkadaşlar. Ağaç olduğu halde su bir gün dayanmıyor yani. Güneş vurmuyor yuvaya. Ama yine de nem var. Bir günde su uçuyor gidiyor yani. Temizlik yapamıyoruz. Çünkü hava çok sıcak. Hem bizim için hem kuşlar için kötü. Çok toz oluyor yuvanın içi. O yüzden biraz havaların düşmesini bekliyoruz yani. Evet, kuş uçurmayı da özledik. Gerçi Ali abi uçuruyor. Akşamları dört beş tane var. O uçuruyor. Bizim öyle bir şansımız yok. Biz uçururken tüye girdiler birden. Yani dört beş tane de ben uçuruyordum. Bir iki tane de tek vardı. Ha, yıkanıyor zaten tek de. Hı. Anca böyle işte seyir yapıyoruz. Bak bak, o da girmeye çalışıyor. Bu da bir ayrı boz yavrumuz. Tırnak üstü. Hı. Hadi bakayım, bir girmeyen sen vardın. Sen de dal. Hı. Ay, mahvolduk. Hı. Yediniz mi? Yavrularımız bunlar. Lan önünde kursağın dolu. Yeme de düşmüş, halen sağa sola saldırıyor. Şu, şu çok güzel olacak arkadaşlar. Bunu uçuracağız. Kasası sağlam. Kilo aldı. Yata yata. Hadi içeriye bakalım yavaş yavaş. Yavaş yavaş içeri alalım.
Taş toprak yiyorlar. Hadi bakalım. Hadi oğlum. Sonra yersiniz bir daha. Şimdi sıcak. Hadi içeriye. Karınlar da doydu. İnşallah girerler, uğraştırmazlar. Hadi bakayım. Hadi. Hadi. Böyle içeri alıyorum. Tam içeri girerken suya girecekleri geliyor akıllarına. Ben de kıyamıyorum. İçeri. Çabuk. İçeri. Hadi bakayım. Hadi bakayım. Hadi oğlum. Hadi kızım. Heh. Hadi içeri. İçeri. İnşallah girerler, uğraştırmazlar. Hı. Hadi. Karınları açken giriyorlar hemen. İki yem attı mı hop içerideler. Şimdi karınları tabii biraz tok. Geç. Geç. İçeri. Yumurta kırığı falan verdim. Yürü. Hadi. İçeri. İçeri. Çık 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 çık. İşte en sevmediğim yön bu. Rica minnet içeri sokmaya çalışıyoruz ya. Nereye? Gir içeri. Gir. Oğlum gir. Al. İşte. Aç bırakacaksın ki yuvaya girsinler. Yoksa böyle uğraşırız işte. Bu da yavrumuz Miski. O da başladı uçmaya. İçeri. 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 Sokamıyoruz, görüyorsunuz işte. Arkadaşlar ben videoyu sonlandırayım. İki taraftan sıkıştırmam lazım. Yoksa bunlar içeri girmeyecekler. Giren de çıkıyor zaten. Ah, canından bezdirdiler ya.
Evet. Oğlum sen nereye? Gir içeri. Gir. Evet arkadaşlar, herkes Allah'a emanet olsun. Evet. İndi, şimdi çıkamıyorsun değil mi? Gel buraya, hop. Al bakayım. Arkadaşlar herkes Allah'a emanet olsun. Tekrar görüşmek üzere.